Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir gün. Pazartesi günlerden. Hava güzel, serin. Çok güzel bir gün. Sizin için Ikea'ya gitmeyi düşünüyorum kızımla birlikte. Beraber şimdi biraz sonra çıkacağız. Size güzel çekimler yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Evet, şimdi biraz sonra yola çıkacağız. Hayırlı günler hepinize. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi Ikea'nın önüne geldik. Evet, başlıyoruz. İyi seyirler hepinize. Gördüğünüz gibi bir tane yatak tepsisi var. 159 lira. Çok güzel. Arkadaşlar böyle şişeler var. Bunların fiyatı da 29,99 lira. Mantarlı şişeler var. Bunlar da gördüğünüz gibi 18 TL. Gayet güzeller. Gördüğünüz gibi 50 adet kağıt peçeteler var. Fiyatı da
15 lira.
15 lira. Gördüğünüz gibi yapay bitkiler var. 50 TL. Çok güzel. Bambu servis tabakları var. 169 lira. Çok güzel. Biraz pahalı ama çok güzel bambu.
Etiketini de gösterelim.
Bu da kapaklı karıştırma kasesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel. 109 lira fiyatı.
Mikserle falan çırparken etrafa sıçratmaması açısından çok iyi.
Evet. Gördüğünüz gibi döner bir raf bulduk. Çok güzel. Siyah. 69,99 fiyatı. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi bambu. Güzel. Çok güzel ama. 130 lira fiyatı arkadaşlar. Şunlar da 16 lira servis kasesi gördüğünüz gibi camdan. Bunlar da gayet uygun. Bu da çok güzel yeşil bir termos. 1 litrelik. Fiyatı 99 lira. Gayet güzel, şık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemek masası çok güzel. 5099 TL. Gayet güzel, ahşabı falan kaliteli. Şunlar da yemek tabaklık kasesi. Şu gördüğünüz gibi bunlar da çok şık. 12,99 bu gördüğünüz kase. Şu da 12,99. Alttaki de 12,99.
19,99.
Ha, 19,99.
Şöyle bardaklar var. Bardaklara bakalım. Bardakların fiyatı 40 lira. 6 adetmiş ama. 6 adeti 40 liraymış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzanma koltuğu 1900 lira fiyatı. Gayet güzel, şık bence. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da 3000 TL. Çok güzel bir koltuk. Rengi de çok güzel. Tavsiye ederim. 3000 lira.
Bir de şunlardan gördük. Mesela bu koltuğun kolçağını koyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle hani içeceğinizi falan böyle koltuğa dökmeden şöyle yana tepsi gibi koyuyorsunuz. Bunlardan da aşağıdan bakacağız birazdan.
Arkadaşlar koltuğun kenarına koyuluyor bu kolçak. Fiyatı 99 TL.
Evet.
Gibi arkadaşlar bunlar kırlent kılıfları. 10 liraya düşmüş indirimde. Gayet güzel. Bunlar da çok güzel bir minder kılıfları. 24,99 fiyatı. Gayet çok güzel bir rengi var. Ben bu rengi beğendim. Bu rengi de var dilerseniz. Şöyle.
Bu 15 liraymış.
Bu 15 TL'ymiş.
Hı hı.
Bir de bu renkleri var.
Bu da 25 lira.
Bu da 25 lira. Hangisini beğenirseniz. Gördüğünüz gibi ev ürünleri 19,99. Bunlar da güzel. Kırlent. Bu rengi var, bu rengi var. Gördüğünüz gibi şöyle güzel kupalar var. 9 lira tanesi. Gayet kibar, güzel. Büyük de değil, küçük de değil. 69,99. Gayet bunlar da şık. Çerçeve bulduk. Gayet güzel. Kenarları gold renginde. 59,99. Bu da güzel. Bu da arkadaşlar saklama kutusu. Bir şeyleriniz mesela içine koyup saklıyorsunuz. 94,99 kuruş. Arkadaşlar bunlar da sandalye kılıfları. 489 lira. Gayet güzel. Her modeli var. Şöyle, şöyle. Kumaşı falan kaliteli güzel. Kaseler yazmıyor. 4 tane fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Çok güzel ama. Ne büyük ne küçük. Bunlar da yemek tabağı sanırım. Bunların fiyatını da yazmıyor.
75 lira. 4 tanesi 75 lira.
4 tanesi 75 TL. Bunlar da servis tabağı 80 TL.
80 lira.
4 tanesi. Bu da 54,99 4 tane şey. Arkadaşlar bunlar da mumluk. 65 TL. Çok güzel bence. O da koyulur, şeye de koyulur. Çok güzel. Gel bunu çek.
869 lira.
Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. 869 lira böyle açılıyor da. Balkona da koyabilirsiniz. Mutfağa da koyabilirsiniz. Gayet güzel. Bence bu daha güzel. 109.
Bu da 200 lira.
Bu 200 lira. Sandalyesi de 149 lira. Bu balkona koyulur. Daha güzel bence. Bu da tezgah düzenleyici arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayakları da var bunların. 64,99. Bunlar çok güzel oluyor. 20 TL ama çok güzel yani şeyi. Dokusu falan çok güzel. 20 TL ama güzel. Evet arkadaşlar bunlar da süzgeç. Çok güzel. 34,99. Çok güzel, bir tane alacağım ben bunlardan. Parçası 7,99. Gayet güzeller.
Limon sıkacağı 39,99. Bunlar da gayet şık arkadaşlar. Arkadaşlar bu mutfak çok güzel. Dolapları falan harika. Bence 5000 liraymış. Gayet güzel.
Bahsettiğim süzgeç bu.
Bu mu?
Hı hı.
Güzelmiş.
Böyle lavabonun kenarlarına da yapışıyor böyle.
Bayağı güzelmiş bu. Şu gördüğünüz gibi baharat takımı dörtlü 19,90.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
Dörtlü hali bu şekilde. 19.90 şekilde satılıyor. Tekli olarak da böyle.
Tekli olarak da bu şekil. 39,99 tanesi. Bunlar biraz pahalı. Gördüğünüz gibi makas. Bunlardan alacağım. 19,90'mış. 99'muş. Alayım, evde dursun. Bunlar gördüğünüz gibi arkadaşlar çekmecelerin içine koyuluyor. Kaşıklarınızı koyuyorsunuz. Şeylerin büyük şeyleri böyle kepçeleri falan.
Fiyatı da şu şekilde.
Fiyatı 120 lira.
120 lira.
Bunlar da plastik olanları. Bunlar da 9-10 lira.
10 lira.
Bu şekil. İsterseniz bunlardan da alabilirsiniz. Şöyle bir kutular var. Renk renk. 32 lira. 32,99. Şöyle yeşil olanı var. Gördüğünüz gibi. Bunlara bir şeyler koyabilirsiniz. Ne istersen. Bir de bu siyah var. İçi siyah olan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bulaşıklık gayet de kaliteli. 129 TL. Gayet şık bence. Şöyle mi? Şu şekil. Güzel, her mutfağa sığar. Alsak mı? Gördüğünüz gibi bence siyahı daha güzel. Daha,
Özellikle mutfağı gri olanlar, siyah olanlar bunu tercih etmek ister.
evet. Siyah daha güzel bence. Tavalar arkadaşlar 3 adet 68 TL'ymiş. Sos tavası gayet güzel, 3 tane.
Böyle boyutlu boyutlu, orta, büyük, küçük boy şu şekilde.
Güzeller. Güzel bir tahtalar da var. Bunların da fiyatını
Biraz karışık olduğu için anlamadık.
evet yazmamışlar ama güzeller.
Aynen.
Kibar. 9,99. Ben de evde kullanıyorum. Güzel bunlar.
Wok tava.
Bir nevresimler var. Çok güzel arkadaşlar. Canlı renkleri. Takım 2 kişilik yorgan, 2 yastık kılıf 199 TL indirime girmiş. Bu da gördüğünüz gibi 200 TL. Çok güzel, bu da güzel bence. Çift kişilik.
Karyolası da 2600 lira.
Evet. Bu da 139 TL. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çift kişilik. 279 TL. Bu da arkadaşlar 140 lira. Bu da güzel, siyah beyazlı. Bu da arkadaşlar 2 kişilik. Bu da güzel, 249 TL.
Çarşafı beyaz. Burası yeşil. 80 lira tek kişilik, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tek kişilik bu. 149 lira. Bu da ayakkabılık. Bence bunlar güzel. Bunlar. Bir de bunlar var, bu modeller. Bunlar da 300 lira.
300 lira.
Bu 4 katlı. Bu da değişik bir çalışma masası. Gördüğünüz gibi 429, 430 lira.
30 lira.
Bir çalışma masası. Bu da güzel. Çekmeceleri falan da var. 949 lira. Gayet güzel bence. Çekmeceli falan. Gayet güzel. 8 lira. Sabunluk, sıvı sabunluk. Gördüğünüz gibi bunlar da minder. 29,99.
27,99.
27,99. Çok güzeller. Yumuşacık. Aslında biz de bunlardan alsak ha, rahat. Bunlar da rende. Çok güzeller. 30 lira. Bir tane ben belki bundan alırım. Bunlar da karıştırma kabı. 2 tane 30 69 TL. Bunlar da güzel.
Şöyle açık hali de var burada bak.
Heh, burada açık hali var. Bunlardan göstereyim size. Burada pakette belli olmuyor. Gayet güzel.
Açma.
Şöyle süzgeçler. Bunlar çok güzel. 70-80 lira. 79-80 TL.
Şuralardan ayarlayabiliyorsunuz lavabonuza göre.
Açılıyor. Kalıpları 70 TL. Çok güzel. Beğendim yani. Bu da çok güzel. Böyle bir şey ama fiyatı ne bunun?
Yazmıyor.
Fiyatı yazmıyor ama çok güzel bu da. Fiyatı da yazmıyor. Şöyle süzgeç gibi bir şey. Altı delik, ne olduğunu bilmiyorum. Var ama şey, kaç para bu?
10 lira.
Bir tane alalım ya, ölçü kabı lazım oluyor. Bu da arkadaşlar 12 TL'ymiş. Bu da sarımsak ezeceği arkadaşlar.
40 lira.
40 TL. Şöyle koyuyorsun, eziyor sarımsağı. Güzelmiş. Fırça 9,99. Çok güzel bunlardan.
Şöyle pembesi de var.
Şeyine bir tane yeşil al bari.
Nerede yeşil? Ha.
Ha, orada.
Bir tane yeşil alıyoruz. Bir tane de siyah alıyoruz.
10 lira. Güzel bunlar. Bunlar evet 24 lira. Emin de değilim ama 24 lira zannedersem. Şurada yazıyor 24,99. Leğenler 5 tane. Şu gördüğünüz gibi. Leğen mi?
Boyutları da değişiyor.
Saklama kabı galiba.
Aynen.
Saklama kabı ama fiyatını yazmıyor. Bir tane bıçak 39,99. 10 liraya geliyor tanesi. Gayet güzel. Acaba keser mi bilmiyorum. Tahtası 13 TL. Çok güzel, minik minik. Gördüğünüz gibi. Bunların renkleri de var.
Bunlar üçlü galiba. Hı hı.
Bunlar da üçlü. Bu kesme tahtası. Bu da çok güzel ama fiyatı yaz 199 TL.
Yok, 45 lira.
Ha, 45 lira pardon. Bu da aynı gördüğünüz gibi. Biraz küçük, az büyük olsa ama kesme tahtası.
Koyabilirsin. İster baharat, ister bal, reçel. Ben aldım bunlardan, kullanıyorum. Güzel bunlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tatlı rengi. 15 lira. Gayet de uygun fiyatları. Bu da 15 lira. Ay 15 lira bunlar. Ucuz.
Şunlar 20 liraydı. Bunlar indirime girmiş.
Evet. Şu da 15 lira.
Yeşil rengi indirime girmiş.
Çok güzel bak. Şu da öyle. Pasta tabağı. Bunlar da gri. Bunlar 20 lira. Bunlar daha pahalı. İndirime girmemiş. Şu şekil. Yemek tabağı. Bu da pasta tabağı. Bunlar ne kadarmış şu?
4 adeti 80 liraymış.
4 adet 80 lira. Bunlar da güzel, kibar.
Evet.
Hafif. 24 lira tanesi. Şöyle kasesi. Bunlar başka. Fiyatı yaz. 130 lira. Bunlar güzel. Çorbalık.
Bu şekilde satılıyor.
Kibar. 14,99. Bunlar da çok güzel.
İndirime girmiş.
İndirime girmiş.
Şöyle göstereyim.
Bu da olabilir aslında bunlar. 14. 5 çok güzel dörtlü 129 TL gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Baksana şık. Bunlar da kaç para olduğunu bilmiyorum. Bunlar da kupa. Yazmıyor. Renk renk var böyle. Gördüğünüz gibi. Kaç para yazar orada ama.
Bakalım hemen. 16 lira.
16 lira. Güzel. Renklileri yok değil mi bunların?
Yok.
Biraz büyük. 10 TL. Bunun laciverti de var. Bu daha güzel bence.
Ama lacivert pahalı.
Bir de bu ne? Bir de bunlar var bu şekil.
Bunlar da 80 lira.
Gördüğünüz gibi. Şöyle yeşil değişik bir sürahi buldum arkadaşlar. Fiyatı
Yazmıyor.
yazmıyor.
150 liraymış.
Şurada 159 lira. Bu da güzel. Mika 49 lira. Güzel, 10 TL. Çok güzel tepsiler. Ben beğendim. Ne kadarmış fiyatı? Fiyatı 34 TL. Bunlar böyle. Fiyatları yazmıyor bunların. Böyle tabaklar 18 TL tanesi. Kahvaltı tabakları gayet güzel. Alsak mı bunu? Gibi 13 TL gri. Çok güzel bence. Bir tane alsak mı? Bundan küçük ama değil mi bu?
Evet.
Bunlar 25 TL benim aldıklarımdan. Bu şekil.
Şöyle var. Ha, bunlar daha güzel sanki.
Bunlar daha güzel ama bunlar 25 lira arkadaşlar, yastık kılıfları.
Ha, bunlar.
Kırlent kılıfı. Renkleri bu şekilde.
Yani çift kişilik galiba bu. Hı hı. 9 lira gördüğünüz gibi. Çok güzel ama. Bu 35 liraymış. Gayet de güzel. Hı. Bu 109 lira düzenleyici.
Sepet.
Şu da küçüğü. Bunun fiyatı daha uygundur herhalde. Arkadaşlar 99 TL. Şu bir tane daha göstereyim size. Bu da yeşil. Bunun fiyatı bilmiyorum.
Şöyle bakalım, arkasına yazıyordur. 55 lira.
55 TL. Bir de üçlü var. 199 TL. Bir de bu grisi var. Bu da aynı fiyat. Bu da güzel. Gördüğünüz gibi çok güzel halılar var arkadaşlar. Fiyatları yazmıyor. Halı halı. Bu da tüylü. Bu biraz daha ağır bir halı. Şu da kaç? 419 TL. Bu da öyle işte. Bunun fiyatı yazmıyor. Aynı aynı. Bu biraz daha büyük. Bunun fiyatı biraz daha farklı olabilir. Ha, bu 848 lira şu büyüğü. 9 lira. Bence bu daha güzel. Rengi de güzel. Silkelemesi falan da güzel. 159 TL. Duvar saati. Bunlar da kaktüs. 35 TL. Böyle çeşit çeşit var. Hangisini isterseniz.